Selamlar, ben Gamze. iki nokta sekizin başlangıcındaki bannerlar belli oldu. Hemen üzerine konuşalım. Öncelikle Klee ve Kazuha rerun görecekler biliyorsunuz. Ayrıntılı bilgiler için onlar için çektiğim rehber videolarını izleyebilirsiniz. Kısaca Kazuha oyundaki en iyi supportlardan, Klee ise bir Pyro D P S karakteri. Oynanışı ve sonradan çıkan D P S karakterleri ile beraber daha geriye düşmüş olsa da çok seviyorsanız isteyebileceğiniz bir karakter. dört yıldızlara bakalım. Ninngguang için videom var, isterseniz bakabilirsiniz. Constellation'larıyla da güçlenerek D P S olarak ya da Burst Support olarak oynayabileceğiniz bir karakter. Genel olarak da sevilen bir karakter aslında. Çok ihtiyacınız yoksa ya da çok sevmiyorsanız çılgınlar gibi düşürmek isteyeceğiniz bir karakter değil. Eğer ki yerini doldurabileceğiniz karakterlere sahipseniz. Thoma aslında rotasyonunuzu iyi döndüğünüz sürece güzel bir kalkan karakteri. Fakat her takıma girme konusunda sıkıntılı ya da karakterden en iyi verimi almak için biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Ve koyacağınız takımda da reaksiyonları bozmuyor oluşuna dikkat etmeniz gerekiyor. Ama işte bu sebeplerle kapış kapış almak isteyeceğiniz bir karakter değil. Onun da videosu var bu arada kanalda. İlgileniyorsanız bakabilirsiniz. Heizou yeni bir karakter. Çıkınca iyice inceleyeceğiz zaten. O sebeple çok net bir yorum yapamam. Ama Anemo D P S karakteri gibi duruyor. Sayıları çok önemli. Ben çok merak ediyorum açıkçası Heizou'yu. Ama bu şekilde baktığımızda bu bannerlar dört yıldızları açısından çok iyi bir banner değil. Daha kişisel bir tercih banner'ı. Böyle olmasını da anlıyorum açıkçası çünkü bu banner zaten Kazuha'dan dolayı satacak. Hatta yeni bir dört yıldız karakterin bu banner'da olması çok saçma geliyor bana. Onun yerine kötü bir dört yıldız konulmasını <laughs> beklerdim ben. Silah banner'ına geçelim. beş yıldızlarda Kazuha'nın silahı Freedom Sworn var ve bu çok güzel bir destek silahı. Sadece Kazuha için değil, genel olarak bir destek karakterine vermeyi isteyebileceğiniz bir silah. Tabii ana statı Elemental Mastery olduğundan Jean, Kuki Shinobu ya da Reverse Melt'teki bir Kaya'da daha çok iş yapacak bir silah. Yani karakterine göre iş yapıyor. Kazuha'yı oynamak için bu silahı almak zorunda da değilsiniz. Çok güzel üç ve dört yıldız seçenekleri var Kazuha'nın. Diğer silah Lost Prayer to the Sacred Winds. Arkadaşlar, Catalyst kitapları genelde <laughs> üzücü konumda bu oyunda. Daha doğrusu Catalyst D P S karakterlerimiz. Bu kitaba kaçımızın ihtiyacı var? Kötü bir silah mı? Hayır. Özellikle takımdaki Noblesse, Thrilling Tales of the Dragon Slayer, Tenacity bufflarıyla falan diğer standart beş yıldız silahların üzerine çıkabiliyor. Ama ille bu Catalyst'e sahip mi olmalıyız? Hayır bence. dört yıldızlara bakalım. Kesin ismini yanlış okuyacağım. Mitternachtwolf zaten fiziksel Fischl yayı. Bu yayın gelmesini anlıyorum. Hem Fischl'a skin geliyor, hem karakter bedavaya verilecek vesaire. Peki oyunda başka fiziksel D P S olarak oynanan bir okçu var mı? Yok. Fischl'ı bile fiziksel D P S oynayan kaç kişi kaldık? O sebeple çok niş bir seçenek. Favonius Lance çok güzel bir silah zaten. Çünkü Favonius serisinden. Üzerine konuşmaya bile gerek yok. Tüm support mızrak kullanıcılarınıza gönül rahatlığıyla giydirebilirsiniz. Alley Flash Çok popüler bir silah değil. Hiçbir seçeneğiniz yoksa Kazuha'ya da verebilirsiniz. Sırf E M verdiğinden ötürü. Burst Support bir Bennett'ınıza da verebilirsiniz. Onun için mesela şu an beş yıldız silahlardan sonraki dört yıldız ilk seçeneği. Widsith buradaki en mantıklı silah sanırım. Klee'nin en iyi dört yıldız seçeneklerinden artı olarak bana sanki Heizou bir widsith kullanıcısı olacak gibi geliyor. Ama dediğim gibi henüz bilemiyoruz karakteri. Bakmak lazım. Rain Slasher. <laughs> Gerçekten çıldıracağım. E M veren bir Claymore. Üzerinde Hydro ve Electro olan düşmanlara daha fazla vuran bir Claymore. Yani bunu sırf E M veriyor diye Sayunuza verebilirsiniz. Cidden içim bunaldı şu silah banner'ına baktıkça. Tamam, Kazuha çok sattıracak Hoyoverse, geri kalan önemli değil zaten. Okey, anladık. Yoimiya çok iyi bir karakter olmadığından ve silahı da oyundaki en iyi yaylardan olduğundan hem karakter hem silah banner'ının kırık olmasını bekliyorum ikinci yarıda. Yoksa bozuşuruz. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalı takip etmek isterseniz de abone ol butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Umarım istediğiniz silah Blink diye çıkar hemen sizler için. Bol şans.